Windows 11 sağ tık klasik menü anlatım videomuza hoş geldiniz. Öncelikle siz ve sevdiklerinizin bayramını kutlar, iyi bayramlar dilerim. Bu videomuzda Windows 11'in en can sıkıcı özelliği olan sağ tık menüsünden nasıl kurtulacağımızı anlatacağız. Bu sayede hem sinir olmaktan hem de zamandan kazanmış olacaksınız. Bu ayarı yapmışken birkaç ek ayar yaparak Windows'u daha kullanışlı hale getirmenizde yardımcı olmaya çalışacağım. Daha fazla uzatmadan hemen anlatıma geçelim. Masa üstündeki dosyayı sağ tıklıyoruz. Diğer seçenekleri göster butonuna tıklamadıkça tüm seçenekleri göremiyoruz. Bu hem zaman kaybı hem de sinir bozucu bir durum. Hemen klasik menü uygulamamızı RAR'dan masa üstüne çıkartıyoruz. Win 11 Klasik menü uygulamamızı yönetici olarak çalıştırıp Win 11 Klasik içerik menü stilini etkinleştir butonuna tıklayıp gelen uyarıya evet diyerek bekliyoruz. Win 11 Klasik bağlam menü stili etkin hale geldi. Hemen test ediyoruz. Uygulamamız başarılı bir şekilde menümüzü kullanışlı hale getirdi. Windows 11 Klasik menü uygulamasını video anlatım kısmından indirebilirsiniz. Bu işlemden sonra birkaç ufak ayarımız var. Onları da yaptıktan sonra bilgisayarımız daha stabil ve sorunsuz çalışacaktır. Hemen başlıyoruz. Görev çubuğu ayarlarına tıklıyoruz. Görev görünümü, pencere öğeleri ve sohbeti kapatıyoruz. Ardından görev çubuğu davranışlarına tıklayıp sol seçeneğini seçip görev çubuğumuzu sola alıyoruz. Görev çubuğunda gereksiz yer kaplayan her şeyi kaldırıp temiz bir görev çubuğuna sahip oluyoruz. Masa üstünde boş alana sağ tıklayıp kişiselleştir seçeneğine tıklıyoruz. Temalar ardından masaüstü simge ayarlarına tıklıyoruz. Açılan pencerede işinize yarayacak kısa yolları işaretleyip uygula ardından tamam diyoruz. Masa üstünde boş alana tıklayıp sıralama ölçütünü at seçiyoruz ve masaüstü işlemimiz de tamamlanmış oldu. Denetim masasını açıp sistem ve güvenlik ayarlarını açalım. Kullanıcı hesabı denetim ayarlarını değiştire tıklayıp çubuğu en alta çekip tamam diyoruz. Bilgisayarınızın durumunu gözden geçirin seçeneğine tıklayıp güvenlik ve bakım ayarlarını değiştir diyoruz. Buradaki tüm işaretleri kaldırıyoruz. Bu işlemlerden sonra birçok gereksiz bildirimleri kapatmış ve uygulama açtığımızda gereksiz uyarıları almamış olacağız.
Arama çubuğuna msconfig yazıp sistem yapılandırmasına giriyoruz. Ön yüklemeye tıklayıp zaman aşımını 3 yapıp gelişmiş seçeneklere tıklıyoruz. İşlemci sayısı tikini işaretleyip sizde en yüksek kaç işlemci ise onu seçip uygula tamam diyoruz. Bende çekirdek sayısı 2, bu sizde 4, 8, 12 veya daha üst olabilir. En üst neyse onu seçeceksiniz. Arama çubuğundan hizmetlere girip Windows Search buluyoruz. Üstüne çift tıklayıp açılan pencerede durdurup ardından devre dışı yapıp uygula tamam diyoruz. Bu işlemlerden sonra bilgisayarımız daha seri ve stabil şekilde çalışacak. Bir anlatım. Videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açıp videolara like atmayı unutmayın. Yeni bir videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.